Bundan üç ay öncesinde e, biz bir aradaydık. Birlikte fotoğraf çekinmiştik. Şimdi evladımın biri yok, kanadımın biri boş. Ben evladımı yanımda istiyorum. Yeniden güzel bir şekilde hayata tutunmak istiyoruz. Günün nasıl geçti kızım okulda? İyi. Yazıları nasıldı? İyi. Çocuklarımın gözü önünde Sinan Özçelik beni bıçaklamıştı. Bunun üzerine ben e, tekrar ayağa kalktım. E, hayata tutundum. Yaşamak istediğimi, hayatta kalmak istediğimi söyledim. E, şahsı tahliye etmişti dokuzuncu ayda. E, ben bunun üzerine adalet arayışına girdim. Çünkü hayatta kalmak istiyorum. Ben bir anneyim. E, olayı medyalaştırdım. Bununla ilgili de zaten duruşmada sürekli dile getirildi. Medyalaştı, medyalaştı denilerek. Ama bu konuda pişman değilim. İyi ki medyalaştırdım. Hakkı, hakkımı aradım, adalet aradım. E, bunun üzerine tekrar birkaç gün içerisinde tutuklandı. Yeniden cezaevine gönderilmişti. Benim için önemli olan süreç evladım. E, kararda çocuğum tekrar bana teslim edilmedi. E, çocuğumu istediğimi söyledim. Duruşma salonunda da bunu söyledim. E, kararı devam etti. E, ben bu konuda e, sanki olayı medyalaştırdığım için e, çocuğum yönünde beni cezalandırdıklarını düşünüyorum. Kararı, tahliye kararını bozdurduğum için. Yani böyle bir düşünceye kapıldım. Ben bunca yıldır tek başıma hem anne hem baba oldum. Evlatlarımı tek başıma büyüttüm. E, yani çalıştım, çabaladım helal kazançlarımla yeniden sıfırdan bir hayata tutundum. Biz üçümüz bir aile olduk. Ee, ama benim evladım bu mahkeme sürecinde benden koparıldı. Ben çocuğumu istiyorum. Evladım nasıl bunca zamandır benimle birlikteyse, ben tek başıma baktıysam yine ben, benim gözümün önünde büyümesini istiyorum. Benim çocuğumun o, o yani kurumlar tabii ki devletimiz çocuklarımıza sahip çıkıyor. Allah razı olsun devletlerimizden ama ben yaşıyorum, hayattayım. Ben hayattayken ben çocuğuma kendim bakabilirim. Ee, kurumdan e, ve e, heyetler tarafından da e, hatta müfettiş de atandı, Aile Bakanlığı'ndan işlerim, evim e, gelip kontrol ettiler. Çocuğumun bana verilmesi konusunda karar verdiler. E, ve bu şekilde raporlar hazırladılar. Değişmeden önceki başkanımız çocuğumun e, bana verilme konusunu bütün kurum e, verilme taraftarıyken reddetti. Neden benim çocuğum bana verilmiyor? E, çocuğumun hiçbir şekilde benden yana bir şikayeti yok.
Çocuğumun la ilgili hiçbir somut delil yok benim anneliğimi yargılayacak. Çocuğumun bana karşı hiçbir şikayeti yok. İlk verdiği ifadeyi de çocuğun babasından korktuğu için, Sinan Özçelik'ten ve ailesinden korktuğu için böyle bir ifade verdiğini beyan etti. E, duruşma salonunda, pedagoglar karşısında da beyan etti. Babamdan çok korkuyorum çünkü babam bizi de öldürebilir e, ifadelerini verdi. Bu yüzden yalan ifade verdim, iftira atmıştım ama ifademi geri çekiyorum dedi. Çocuğum beni istiyor ama benim elim kolum bağlı maalesef. E, ben çocuğuma kavuşmak istiyorum. Küçük kızım kanadımın altındayken büyük kızım da diğer kanadımda olsun istiyorum. Beni ve evladımı kavuşturun birbirimize.